Arkadaşlar, ben Mert, bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bu videoya Volatik'te başladım. Volatik sunucusunda ama video Volatik sunucusunda değil. Minecraft Education Edition'ı biliyorsunuzdur veya bilmiyorsunuzdur, bilemem onu. Çok az bilinir. Bu sunucu, bu oyun Minecraft'ın öğretim versiyonu bazı okullarda var. Bizim okulda da vardı. Ben oradaki hesaptan giriş yaptım. Şimdi burada hayatta kalma oynayacağız. Ben kırmaya başladım size anlatırken. Hayatta kalma oynamayı çok seviyorum. Burada H'ye bastım. Böyle bir şey oluyor. Üst karakter gizlice taş, C kod oluşturucu. Hepsine bakacağız. Hepsine bakacağız. 8. de alayım. 32 tane yeter. Şimdi arkadaşlar burada Minecraft'ta olmayan C kod oluşturucu. Yine gelin buraya MrMertA Agent şu anda. Mesela bakın anlatayım bunu. Şey gibi kapatıp C'ye basayım. Şimdi burada düzenleyici seçin diyor. Mesela ben JavaScript dilinde koyayım. Rastgele seçtim arkadaşlar. JavaScript kullanmayacağız. Bu dil seçtik. Buradan daha yaparak böyle yapalım. Küçültebiliyoruz. Pencerenin tarafını değiştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle. Evet, benim internet kötü. Bakın arkadaşlar bunun envanteri var. Buraya bunu koyup alabiliyoruz. Ben küçükken bunu yapmışım karakterime. Değiştirebiliyorum. Mesela varsayılanlar burada böyle karakterler var. Mutlu olayım. Küçük bir karakterimde. Tamam. Orada bir şey var. Onu öldürmek istiyorum. Burada 1.23 çoktan çıktı. MCC pelerini kazananlar bilinsin arkadaşlar. Ben kazanamadım arkadaşlar MCC pelerini. Burada pelerini takamıyoruz. <laughs> Arkadaşlar ben buraya girebilmek için okulumda 2 ay kaldı. <laughs> Yanlışlıkla kapattım hesabımı, gerçek Minecraft hesabımla girebiliyor muyum diye. Yani bundan sonra ben bir daha girmeyeceğim. Okulum bir daha satın almazsa ben bu hesabı bir daha kullanamayacağım. Bir daha kapattığımda Education'ı bir daha oynayamayacağım ben arkadaşlar. Bu benim son hakkımdı. Ve ben bunu video için yedim. Yine bir tane crafting yapalım. Bir tane çubuk, bir tane daha. Kısa yolları kullanamıyormuş gibi hissediyorum ya. Hızlıca bir tahta kazma.
Buradan iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Arkadaşlar ben sesleri bilerek kapattım. Burada seslere şu an hiç gerek yok. Hatta durun açayım şimdi. Şimdi mı? Bekleyin ben şuradan ayarlardan seslerini açayım. Ben videoyu hazırlarken şarkı dinliyordum da ondan sesleri kapattım arkadaşlar. Şimdi bizim elimize yok. Aldım tahtayı gidiyorum. Burada Minecraft. Burada değişik müzikler de olabilir. Mesela ben o müziği hiç Minecraft'ta duymamıştım. Arkadaşlar burada hileler otomatik açılıyor. Burada slash kodu yazarak kod oluşturucuyu açabiliyoruz da en iyisi C'ye basmak daha kolay oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle birazcık yolculuk edelim. Bedrock olduğu için kılıç da yaptım. Gerçek Minecraft'ta da video gelsin istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçek Minecraft'ta arkadaşımın kanalına video atmayı planlıyoruz. Ve arkadaşlar her an Manhunt videosu gelebilir arkadaşlar. Onu da planlıyoruz. Şimdi biz ne yapalım şimdi? Madene inelim de ben maden arıyorum 2 saattir. Belki de gördüm. Ben tuşları biliyorum, kapat. Yani oynadım 2-3 yıldır. 8 8 PvP. Kaç tane taşım var? 2 tane var. O zaman maden bulayım o zaman. Burada kodlar birazcık saçma olabilir arkadaşlar. Şimdi burayı çok kişinin bildiğini sanmıyorum. Ama Java ve Bedrock çok bilinirken bu sürüm o kadar fazla bilinmiyor. Çok da popüler değil. Bunu sadece oynayanlar bilebilir. Mesela ben de bu hesabı almadan önce Minecraft bu hesabı verecekler sanıyordum. Of, bu bir maden bulmak çok yorucu ya.
Şuradaki mağarada mı? Şuradaki mağarada diyorum yani, şuradaki dağda maden ve köy buldum. Köyü görmemiştim ben, madeni görmüştüm altındaki ama maden değil köymüş. Bu biyomdan nefret ediyorum ya. Bu biyomun köyleri çok kötü. Hiçbir şey çıkmıyor. BD ama <laughs> yataktan envanterinde piksel art <laughs> gözüküyor. Şimdi şöyle aşağı inelim. Şöyle. Şimdi şöyle. <laughs> Özür dilerim köylü kardeş. Böyle evde kim yaşar ya? Depolaması bile dışarı. Aa, beleş. Çok iyi. Kolay. Alırım lazım olur. Yeme. Biliyorum var mı biliyorum. Tamam. Hayır, öleceğim. Gel bakalım. Şimdi Bedrock'ta 3 değil 4 blok diye hatırlıyorum. Gelsene. Korktun mu? <laughs> En çok lag alan nasıl burada blok yok. Ha, demir. Başarımlar olmadığı için demir alma başarımı gelmedi. Tamam, şimdi benim acil yemeğe ihtiyacım var. Şunları ödünç alalım. Ödünç alalım diyorum ya. Ödünç çalalım. Kısa yolları kullanarak. Biraz kasıyor ya. Tamam. Tamam, ben yanımda benim ekmeği acıkırsam yaparım. Ve sonra madene gideceğiz de maden bulmam lazım benim. Bu kadar yeter. Ya 9 tane ekmeğim var. Bunlar bitmez zaten. Çok acıkmadan da yemem. Oo, X-ray beleş. <laughs> Hey. Yok, buranın altında bir şey. Cooper almayacağım. Keşke şu tarafa gitseymiş. Ama ilerleyelim bir tane. 2000 blok gidersek bir köy daha buluruz. Burada arkadaşlar Bedrock'ın konum özelliği var. Tak. İyi ki yaramış. Buraya koyabildiğimizi sanıyordum. Tamamdır, gece boyunca uyanıyor. Şöyle alalım. Şöyle ineyim. Birazdan artadan tahtalar alıyor da benim envanter doldu galiba. Neyse şunları da birleştirelim. Tamam. Nefes alalım. Aa! Ne vurdu lan? Sen kimsin de abine mızrak atıyorsun? Envanterimi nasıl lan? Agent'ım selam. Ben sana şöyle boş eşyalarımı dökeyim de. <laughs> Envanterimde yer açılsın. Şimdi ondan intikam alacağım. Ha, mağara buldum. Kömür. Su altında kırmızından nefret ediyorum. Hayır, hayır, öldüm. Kaç, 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 kaç. Ben yine öldüm. Bekle agent'ım. <laughs> Neredesin lan sen? Vay neyse. Eksi 1900'de bir tane daha köy var arkadaşlar. Koordinat hesaplama. Ben o hesaplamayı yapamıyorum. Java doğru.
Ya benim şeyle. Ha, agent'a bıraktık ya. Neyse devam. Birazcık tahtamız. Baba. Tak. <laughs> 3 tane daha gerek var ya. Üf. Başka bambu var mı? Başka bambu yok. Tamam. Şu odaya gidip geleceğim. Sonra videoyu burada bitiririm ya. Videoları sevmem arkadaşlar ondan. 3-4 dakikalık video yeter. Ha böyle. <laughs> Balığın ne zamandan beri kemiği var? Yani ne zamandan beri Minecraft'ta balıktan kemik var demek isterim. Yani minik minimalist bir ev. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Buralara şuradan cam topladım bir sonraki bölümde. Tak tak tak. Uh-oh. Bit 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 di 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 di. Ama bunlar bitmeyecek. Hop, hop. Video bitti, kanala abone. Arkadaşlar bu da böyle bir videoydu işte. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bay bay.